Güneşin kavurduğu, rüzgarın bile ateş gibi estiği uçsuz bucaksız bir çöl. Orada tek başına kalmış bir adam vardı. Ne gölgesi vardı sığınacak, ne de bir damla su bulabiliyordu. Her adımında dili damağına yapışıyor, gözleri kararıyor, bedeni tükeniyordu. Gücü iyice azaldığında dizlerinin üzerine çöktü. İçinden şu sözler döküldü:
Ya Rabbi, beni burada ölüme terk etme. Senin yardımından başka bir kapım yok. Ne anam, ne babam, ne dostum. Senden başka kimsem yok. Eğer sen bana yardım etmezsen ben yok olurum.
O ses ıssız çölde yankılandı. Ne gökyüzünden bir bulut indi, ne de yerden bir kaynak fışkırdı. Ama Allah kulunun duasını işitmişti. Tam o sırada başka bir yolcu devesiyle o bölgeden geçiyordu. Normalde o yoldan hiç geçmezdi. Ama içini bir vesvese değil, adeta ilahi bir yönlendirme kaplamıştı. Yerde kıvranan adamı gördü. Yanında taşıdığı su kırbasını hemen uzattı. O damla su, çölde kaybolmuş adam için yeniden hayat oldu. Kurtulan adam secdeye kapanarak gözyaşlarıyla şunları söyledi:
Rabbim, insan unutur, insanlar terk eder. Ama sen unutmuyorsun. Senin rahmetin kulun tükendiği yerde yetişiyor. Sen yeter de çöl bile cennet olur.